Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Afşar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda yine geçiler geldi. Geçileri göstereceğim size. Ee, bir önceki video değil, ondan önceki videoda bahsetmiştim yeni geçiler alacağım diye. O geçileri buldum. Ee, getirdim. Abim sağ olsun nakliyesini de yaptı. Getirdi buraya kadar. Ee, şimdi de bir iki gün geçti aradan. Getirdik. Dağa çıkardım. Biraz gezinecekler. Hava çok soğuk. Berbat bir soğuk var. Ee, güneş var. Ama güneş olmasına rağmen hava soğuk. Bir hafiften rüzgar estiği için hava bayağı soğuk. Ee, haftaya kar yağışı gösteriyor. iki üç güne kadar kar yağışı e, gelecek diyor e, meteoroloji. Şimdi e, hani kar yağmadan bir şöyle bir gezdirelim dedik. Çünkü geçi gezmediği zaman çok sıkılıyor. E, zaten karnı da doymuyor. Sadece evde bakmayla e, karınları tam doymuyor. İlla bir daha istiyorlar. E, ben de dağa çıkardım. Şu an saat bir. Gıra yeni kalktı. on iki, on ikide falan anca kalktı gıra yerden. Şimdi geçileri gezdiriyorum. Geçileri size bir göstereyim istedim. Onları göstereceğim. Ee, şu an toplam yirmi beş tane geçimiz oldu. Bunların kaç tanesi? Ee, yirmi beş. iki tanesi oğlak. yirmi üç. Bir tane teke var. yirmi iki tane aneç e, geçimiz var. Süt geçisi bunlar. Oğlaklar da zaten burada doğdu ikisi de. Onları göstereyim. Evet, şu oğlak on ya da on beş günlük şu anda. Bunlar zaten bizim geçiler. Şu geçi yeni geldi. Bu taraftaki geçi. Ondan sonra başka yeni gelen. Ha, şu gözü e, sıkıntılı olan geçi. Şimdi kavga etmeye bile başladı. Hiçbir şey kalmadı onda. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Şşş. Başka yeni geçiler nerede ya? Heh, şunlar. Şunlar yeni geldi. Lan bir durun bir. Şu geçi yeni geldi. Şu yeni geldi. Bu da çok zayıf. Aynı kraker gibi. Bu da bakılmamış. Şu kınalı yeni geldi. Şu çakır oğlak. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu neredeyse üç aylık oldu. Şunlar yeni geldi.
Bak şu. Şu tarçına çok eziyet ediyor. Tarçını gördüm mü hemen süsmeye gidiyor. Şunlar yeni. Bakın bu hayvanlar maşallah var. Bu adam, bakan adam güzel bakmış. Şu, şu, bu doğuracak yakında. Bizim geçilerse <laughs> emiyor. <laughs> Ne oldu lan, acıktın mı? Paşa. Nasıl yemiyor? Fazla yaklaşmıyorum. Yaklaşırsam annesi korkuyor. Şu geçi doğuracak. Memesi çıktı. Yani geçiler bunlar. Kabak. Benim sürünün reisi şu. Kabak. Hayvanlar bu şekilde arkadaşlar. Olabildiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Lan kraker yürü. Maşallah bu bayağı bir topladı. Karnı nasıl şişti. Evet arkadaşlar, geçiler böyle. E, yirmi beş tane oldular dediğim gibi. Yani e, şu ana kadar iki tane geçimiz doğurdu. Biri Çakır üç aylık oldu. Biri Paşa on beş günlük. İkisini de gösterdim videoda. E, on beş bilemedin yirmi güne iki üç tane daha geçimiz var. Onlar doğuracak. İlk geçilerim onlar. Ali Bey çiftliğinden aldıydım. Ee, onlar doğuracak. Sonra devamında gelecekler. Şu anda hepsi yirmi iki geçinin ikisi doğurdu. yirmi tane geçimiz e, gebe. üç dört tanesi on on beş güne doğuracak. Ondan sonra galiba aralıklarla, bir hafta aralıkla doğmasını planlıyorum yani benim gözlemime göre. Ee, o şekilde. Zaten e, şeyden de belli olur. Doğurma yakın olduğu zaman memelerinden belli olur. E, memeleri aşağıya doğru sarkmaya başlar. Son üç dört gün kala e, memede ağız birikir. Sonra da doğurur zaten. Şu ana kadar iki tane geçim doğurdu dediğim gibi. Bunlardan da hiç müdahale yapmadım. E, biz akşamdan kapattık. Sabah yem vermeye geliyorum. Saat sekiz buçuk dokuz arası. O zaman bir bakıyorum zaten doğurmuş. Yalamaya başlamış. Hele Çakır'ı e, yalamış, yutmuş, kurutmuş, emzirmiş, yanına yatırmış. E, oğlak. Onun adı Maltız. Annesinin adı.
Öbür geçi doğurduğunda ben burada değildim. Uşak'taydım ben. Ee, annem aradı saat on gibi. Yemi vermişler. Yemden sonra tekrar bir, bir saat, bir iki saat sonra biz kontrole gidiyorduk. Aradı beni, oğlum dedi sakız doğurmuş. Şimdi yalıyor. Yani annem gittiğinde yarım saat önce falan doğurmuş herhalde. O, o da şu. Şu. Paşa. Paşa. Şş. Paşa gel buraya. Paşa gel. Koş koş koş. Paşa. Paşa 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 paşa. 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 Oğlum gelsene lan. De, geliyordun ya. Gel buraya. Paşa koş. Paşa. Paşa paşa paşa. Yok gelmeyecek. Paşa. Paşa. Evet arkadaşlar, yakaladım paşayı. Hehe. Dur, nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Bak. Bak bak kendine bak. <laughs> Nasıl? Hı? Hı? Tamam hadi git. Hemen annesine koşuyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanal videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı da unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.